Merhabalar. Önemli bir haftayı kapattık. Merkez Bankası'nın faiz kararı önemliydi ve biraz sürpriz niteliğinde bir karar oldu. beş yüz baz puan. kırka çıktı politika faizi. Borsa pozitif bir kapanış ortaya koydu. Her ne kadar sekiz binin altında kapansa da yine de en azından son gün ortaya çıkan bir yükseliş e, piyasada biraz yatırımcının yüzünü güldürdü. Dolar T L yükselişini sürdürüyor ve akabinde ons altın ve ons gümüşte de pozitif hareketler oluşmaya başladı. Özellikle gümüş tarafında kapanış öncesinde. İşte bunların hepsine değineceğiz. Bununla birlikte Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Onlar ne ifade ediyor? Onun üzerinden de yorumlar yapmaya çalışacağız. Piyasalara dair bir takım çıkarımlar elde etmeye çalışacağız hep birlikte sevgili arkadaşlar. Şimdi borsayla başlayalım. Merak ediyorsunuz. Ee, hafta boyunca dalgalı bir seyir vardı doğal olarak. Çünkü Merkez Bankası faiz kararını gördük. sekiz binlerin üzerini zorladı, tutunamadı. Sonra bir düşüş oluştu Merkez Bankası faiz kararından sonra ve Cuma günü de devam ettirirken bir anda bir toparlanma oldu. Tabii Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Fon girişinin devam edeceğine ve başladığına ilişkin açıklamalar pozitif e, karşılandı bazı noktalarda. Swaplarla ilgili söylemleri var. Bunlar e, özellikle en azından içeride o e, düşüş algısının bir noktada kısa süreli de olsa kırılması açısından bir pozitif hareket yarattı. Peki bu devamı, devam edebilir mi? Devamı gelir mi önümüzdeki hafta? İzlemeye devam edeceğiz. E, verilere baktığımızda önceki hafta borsa tarafında yabancının alımda olduğunu gözlemliyoruz. Tahvil tarafında da küçük bir giriş var. Ama tabii bunlar çok anlamlı girişler değil. Henüz bir e, borsayı alıp da yeni bir e, rally sürecine sokabilecek e, gelişmeler değil. E, netice itibariyle pozitif kapanması önemli ama hacimsiz bir yükseliş olduğunda e, gözlemlemek lazım. Ayrıca Mehmet Şimşek'in e, asıl değindiği konu seçim sonrasında özellikle Türkiye'ye ciddi bir fon akışını beklediklerini ortaya koyuyor. Bu da e, asıl oraya odaklanın demek istemesi anlamına geliyor. E, ama tabii bu seçime giderken de insanların beklentileri var. Yani yatırımcı e, piyasalarda neler olup bittiğini e, ya da neler olabileceğini anlamak istiyor ve zararda beklemek istemiyor. Özellikle borsa tarafında bir kıvılcıma, bir e, hikayeye ihtiyaç duyuyor. E, ve dolayısıyla yeniden bir e, yukarı yönlü trendin oluşması için birinci husus yeni girişler olması lazım borsaya. Bunu çok net ortaya koyalım.
İkinci husus, bir hikaye yaratmanız lazım. Yeni bir hikaye, yani tutunacak bir dal vermeniz lazım ki borsa yukarı gitmeye devam etsin. E, o yeni hikaye de muhtemelen e, yabancı girişiyle alakalı bir hikaye olur. Olur mu olmaz mı? Şu anki görüntüde kısa vadede çok net bir şey e, ortada değil. E, ama hep söylüyoruz ya, bu piyasa haber akışlarına çok duyarlı. Düşerken de çok panik yapmayın, yükselirken de bir anda heyecana kapılmayın diye. İşte bütün gün negatif giderken e, öğleden sonra akşama yaklaşırken pozitife dönen bir endeks gördük. E, en azından tabii yatırımcının hafta sonuna daha rahat girmesini sağladı. Bu anlamda e, pozitif karşılıyorum. Fakat temel problemlerden biri şu. E, sekiz buçuk milyon yatırımcı oldu. Ama bunun büyük kısmı küçük birikimlerle sadece halka arzlara gelen yatırımcı. <clears throat> Pardon. Dolayısıyla e, daha anlamlı bir giriş gerekiyor. Yani para sürekli halka arzlara gidiyor. E, mevcut yapıda e, borsada e, anlamlı yatırım yapan veya birazcık önüne vade koyarak bir yatırımcı bilinciyle hareket eden yatırımcı sayısı hala çok az. O yüzden bir hikaye ve yeni girişler lazım ki borsa yukarı gitsin. Mevcut yapıda nasıl yukarı gidecek zaten? Yani ilave giriş olmadan. Bunun da altını çizmek, bir değerlendirmek lazım. Ha, bu seçime kadar hiç yukarı gitmeyeceği anlamına mı gelir? Elbette ki gelmez. E, T L bazlı rekorlarını zorlayabilir belki. İzleyeceğiz, göreceğiz. Haber akışları önemli olmaya devam edecek. Ama şu mevcut yapıda gerçekten anlamlı bir giriş olmaması halinde yükselişlerin hepsi kademeli belki realizasyon fırsatları verecek. Ee, özellikle bu ufak düşüşlerde bile endeks bazında e, önemli düşüşler sergileyen, gerçekten iyi noktalara gelen güçlü şirketler buralarda alım fırsatları veriyorlar kademeli. Bunları buralardan alıp e, anlamlı e, birkaç günlük veya haftalık yükselişler gösterdikten sonra realize ederek seçime yaklaşmak, eğer yeni bir haber akışı yoksa, yeni bir giriş yoksa mantıklı olacaktır. Çünkü Mehmet Şimşek'in anlattığı hususlar arasında çok kritik bir nokta var. Bakın özellikle dövizle alakalı, e, bakın onun cümlelerini okuyarak ifade etmeye çalışalım. Şimdi diyor ya, e, e, enflasyonun hala yüksek olduğu bir ülkede zaten nominal bir istikrar söz konusu olamaz diyor. Yani döviz fiyatlarından bahsediyor sevgili arkadaşlar. Döviz piyasasında normal, göreceli bir normalleşme var ama bu böyle diyor. Aynı zamanda şimdi kurda nominal istikrar öngörümüzün bir parçası değil. Bakın bu çok kritik bir cümle. Kurda nominal istikrar, yani gördüğünüz e, fiyatlardaki istikrar e, öngörümüzün bir parçası değil. Reel kurda istikrar evet diyor. Şimdi bu itiraf.
Yani hep size söylüyoruz ya, Türkiye'ye yabancı gelmesi için dolar T L'nin yukarı gitmesi gerekiyor. Ve özellikle seçim sonrasını işaret ediyor. Bakın diyoruz hep şu anda seçime gidene kadar bir kur şoku yaşanmaması adına çabalar var. Kısa süreli girişler sağlanmasına, sağlanması için çaba sarf ediliyor. Mevduat faizleri artırılıyor, K K M düşürülüyor. İşte buradaki itirafın temeli aslında burada ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Yani e, seçime kadar tutup seçimden sonra tıpkı Mayıs'tan sonra olduğu gibi kurda ciddi bir yükseliş hareketi göreceğiz. Bu olmadan zaten kimse gelmeyecek. Buradaki cümleyi tekrar söylüyorum. Bakın. Şimdi kurda nominal istikrar öngörümüzün bir parçası değil. Ne demek? Yani şu an gördüğünüz yirmi sekiz yirmi dokuz lira. yirmi dokuz liralardayız kabaca. Burada istikrar bekleme nominal olarak kağıt üzerinde gördüğü fiyatlarda diyor. Reel istikrar evet. Faizleri artıracaksın. Enflasyonda dengelenme, dengelenme olacak vesaire. Ama e, burada biz kuru mutlaka mutlaka artıracağız diyor. Seçim sonrasında ciddi bir artış bekleyin. Tabii seçime kadar tutabilirlerse, yani dünyada herhangi bir ekstra negatif haber akışı olmazsa, Türkiye'nin uluslararası ilişkilerinde bir sıkıntı olmazsa, jeopolitik bir problem olmazsa burayı tutmaya devam edecekler. Böyle bir çalışma söz konusu. Şimdi diğer husus, e, bakın e, Mehmet Şimşek K K M çıkışında e, ciddi bir ilerleme var diyor. E, bununla birlikte para politikasındaki normalleşme ile herhangi bir teşvike ihtiyaç duymadan da buradaki çıkışlar tamamlanacak. Şimdi iki nokta yedi trilyon liraya kadar düştü. En son haftada yetmiş milyar liralık bir azalma var. Bakın ne kadar büyük. Azaltı azaltı hala iki nokta yedi trilyon liralık bir noktadayız. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin iyi olduğunu söylüyor. Özellikle e, dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm alanlarında işbirliklerinin olacağını e, ve deprem bacağının da yine bu tarafta ilişkilerin bir bacağını oluşturduğunu söylüyor. Ama yatırımların bir anda olmayacağını ve zamana yayılacağını da ifade ediyor aynı zamanda. Bu önümüzde, önümüzdeki e, iki bin yirmi dördün özellikle seçim sonrası döneme işaret ettiğinin bir göstergesi. Şimdi rezervlerimiz diyor Mayıs'ta doksan sekiz buçuk milyar, milyar dolardı. otuz altı milyar dolar seviyesinde bir artış gerçekleştirdik bu rezervlerin, rezervlerde e, ve iyi bir gelişme var diyor. Peki net rezervlerimiz neden hala eksi elli iki elli üç milyar dolarlar seviyesinde? Kura müdahale etmiyoruz diyor. Sadece K K M dönüşlerinde alıyoruz diyor. Orayı karşılıyoruz diyor. Ama e, mıhlanmış gibi, çakılmış gibi belli seviyelerde bu kur nasıl tutuluyor hala orada? E, ve bu kadar rezerv negatifken, e, cari dengede problemler varken e, buradaki asıl mesele hep şu vurgu var ya, yani şeffaflaşıyoruz, rasyonelleşiyoruz vesaire. Ama işte burada bunları sağlayamadığın zaman Ol, olanla anlattığın arasında fark olduğu zaman güveni çok tesis edemezsin. Özellikle iç piyasada. <clears throat> Yerel seçimlerden sonra Türkiye varlıklarına talep çok ciddi artacak. Yerel seçimlerden sonrasını işaret ediyor. Peki bu önümüzde, yani biz hep diyoruz ya, haber akışları ve verilere bağlı olarak değerlendiriyoruz. Herkeste bir yeniden o dört buçuk aylık ralli süreci gibi bir beklenti var. Bakın bir bant hareketi ve bir sürece yayılacağını hep konuştuk. Belirli noktalara düşüyor, destek buluyor. Özellikle sekiz bin sekiz bin yüz aralığına geliyor, ciddi bir dirençle karşılaşıyor. Ve bu yükselişler de hacimsiz olduğu için e, güçlü bir şekilde oralarda tutunamıyor. O yüzden yeni girişler lazım. O yüzden buralara bir hikaye lazım. O zaman Mehmet Şimşek de sürekli seçim sonrasını işaret ediyor. Buradaki bu oynaklığı, bu belirsizliği, bu bant hareketini de dikkatli değerlendirmek lazım. Özellikle ve özellikle seçimden sonra bu kurla ilgili demin Mehmet Şimşek'in ifadelerini de analiz ederken söyledik ya, ciddi bir yükseliş nominal fiyatlarda oynama e, olayından e, bahsediyorsak eğer, seçim sonrası da gerçekten bir fon akışı olacaksa o size söylediğim kur yukarı, faiz yukarı, borsa aşağı senaryosu oluşabilir ve eğer seçime kadar bu sekiz bin beş yüz altmışlı seviyeler, yani tarihi T L bazlı zirveden bahsediyoruz. Oraları zorlayıp hatta biraz geçmesi halinde heyecana çok kapılmadan kademeli işlemler yaparak oralarda da dikkatli hamleler yapmak bence önemli hale gelecek. Rüzgara kapılmamak, bakın itidalli ve sakin olmak, yani yukarı gitse bile bu çok önemli. Çünkü sonrasında bakın çok daha sert düşüşler oralardan gelirse yabancının girişine dayanak oluşturmak için, temel oluşturmak için insanlar üzülebilir. Bugüne kadar anlattıklarımız bu dört buçuk aylık süreçte dikkat edin, riskler var, zarara girmeyin falan gibi hususlar göz ardı edilmiş olsa da bundan sonraki süreçte en azından bu geçmişteki tecrübe akıllarda olmalı ve iki bin yirmi dört seçim sonrasına doğru bir hazırlık mutlaka e, aklımızda olmalı diye düşünüyorum. Dolar T L artacaksa gram tarafı da artacak demektir altın ve gümüşte. E, yatırımları şekillendirirken e, tabii ki bugünden yarına değil, bakın bir iki haftalık konuşmuyorum. E, önümüzdeki yılda baktığımızda özellikle e, eğer şu an yirmi dokuz olan dolar T L'nin kırk sevi-, kırklı seviyeler ve üzerine gitmesi halinde oluşabilecek yüzdesel gelişimi düşünün. Ons fiyatlarında hiçbir artış olmasa bile gram fiyatlarında bu mimar, bu seviyelerde artış olacak. Bir de ons tarafının da artık teknik olarak bir takım sinyaller verdiğini görüyoruz. Özellikle gümüş tarafında ve altın tarafında da tabii ki. E, orayı da altın gümüş rasyosu üzerinden kontrol ediyorlar, dizayn ediyorlar. E, belirli kademelerin aşılmasına izin vermiyorlar. Bununla alakalı bir değerli metal videosunu özellikle çekmek istiyorum tekrar. Çünkü önemli e, bir e, gidişat var. Belirli bir sıkışma noktasına doğru geliyoruz orada.
O yüzden pozisyonları şekillendirirken bütün ihtimalleri, alternatifleri iki bin yirmi dört için değerlendirmek, ortaya koymak lazım. Faiz tarafı göz ardı ediliyor uzun süredir diyorum yatırımcı tarafından. E, ama portföylerde yerini almaya başlayacak mevduat. Bakın bunu söylüyorum. Ha şu vardır. Borsanın kendi dinamikleri, borsanın kendi içindeki fırsatları her zaman farklıdır ve farklı hikayeler barındırır. Bu ayrı. Ama belli bir ayrışma, tecrübesiz yatırımcının çokluğu ve manipülatif sadece halka arzlar üzerinden bir e, borsaya girişler olduğu için bu bezdirme süreçleri veya aşağı yönlü, yukarı yönlü bir sürece yayılan hareketler birilerinin e, bıkıp çıkmasına neden olur ve gerçekten borsayı bilen ve yatırımcı mantığıyla hareket eden e, insanlar sabredip kalırlar. Sonra yeni hikayeler zaten oluşur. Ama e, mevduat borsanın yerini alamaz diyen arkadaşlar var. Elbette ki hiçbiri birbirinin yerini almaz. Ama konjonktürel olarak, yani dönemsel olarak geçişler ve ağırlıklarda değişimler olabilir. Bunları göz ardı etmemek ve tüm hususları bir pota içerisinde eriterek hareket etmek bence faydalı olacaktır. Peki önümüzdeki hafta borsada ne olur? Bu pozitif ivme devam edebilir bir süre daha. Ama teknik seviyeler, hacim, buralara dikkat etmek lazım. Gelecek haber akışlarına dikkat etmek lazım. Yani rüzgara kapılıp e, yine bodoslama bir yerlere dalmak e, sonra tekrar üzebilir. Çünkü o sekiz bin sekiz bin yüz aralığındaki o seviyelerde bir sürü destek dirençler var. Hatta oraya geçtikten sonra bile kademe kademe bakacağız hepsine. Dolar bazında iki yüz yetmiş doları e, kırmadı aşağı. E, oradan biraz yukarı toparladı. E, ama iki yüz yetmiş dört, iki yüz, hatta iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş altı doların üzerine atıp devam etmesi lazım yukarıya. Aksi takdirde aşağıda iki yüz altmış üç, iki yüz altmış dört dolar güçlü bir destek olarak görünüyor. Ama yine de e, destekler de dirençler de kırılmak içindir. Bunun da altını çizelim. E, zaman zaman zamana bakarak e, ve haber akışlarındaki gelişmelere bakarak e, bütün kararları kısa vadeli en azından vermek lazım. Daha orta vadeli projeksiyonu zaten size söyledim. Yani asıl hikayeler seçim sonrasına erteleniyor gibi bir e, hava oluşmaya başladı. Özellikle Mehmet Şimşek sürekli oraya işaret ediyor ve vurgu yapıyor. Ama bu kısa vadede seçime kadar herhangi bir hareket olmayacağı anlamına gelmez. E, tüm iki tarafı da hep söylediğim gibi düşüş yönünü de yükseliş yönünü de kontrol edecek bir portföy yapısıyla hareket edilirse piyasadaki hareketlerden fayda sağlanabilir kanaatindeyim. Hepinize e, güzel bir hafta sonu diliyorum. E, ve önümüzdeki hafta içinde mutlu, huzurlu, bol kazançlı bir süreç diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.